Bugünkü kürek yarışında da böyle uyumlu hareket etmemiz gerekiyor Mete. Mete, Mete, hey!
Ha?
Ha? Hmm.
Ha?
Mete hazır görünüyor. Başaracak.
Umarım. Hadi Mete. Hadi Salih. Size güveniyoruz hadi.
Hadi Mete.
Hadi Alperen.
Hadi. Hadi çocuklar.
Hadi daha hızlı.
Hadi.
Hadi.
Yapabilirsiniz.
Hadi Mete.
Göster kendini.
Koca Yusuf hadi.
Daha Hadi.
Koca Yusuf.
Yaşar Doğu. Hadi Yaşar
Hadi.
Hadi çocuklar.
Hadi Koca Yusuf.
Hadi.
Hadi Koca Yusuf.
Ya ya ya. Yaşa yaşa. Koca Yusuf çok yaşa.
Daha hızlı.
Daha hızlı hadi.
Yapabilirsiniz.
Hadi
Evet.
Aferin arkadaşlar.
Kazandık. Biz kazandık.
Kürek yarı finalinde kazanan okullarımız Koca Yusuf ve Yaşar Doğu Spor Okulları. Finalde yarışacaksınız.
<laughs> O zaman ben şey yerime geçeyim bari. <laughs>